Dünya Oto Haber Kıbrıs Cenevre özel programını sunar.
Sorun değil.
Değerli dostlar merhaba. Cenevre'den yeni bir canlı yayınla yine sizlerle birlikteyiz. President Wilson Hotel önündeyiz. Bu otel Türkiye heyetinin kaldığı otel ve yaklaşık 3-4 dakika içerisinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar'ın Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan'la birlikte burada olmasını bekliyoruz. Burada ciddi bir hazırlık yapıldı. Biliyorsunuz bu akşam liderler yemeği var. Liderler yemeğinin ardından yine bu otelde bir briefing olacak. Bu briefing basına kapalı olacak ve yemeğin hemen ardından bu briefing buradaki Kıbrıs Türk Siyasi Parti temsilcileri ve Türkiye'den gelen heyetin bir arada olacağı bir briefing toplantısı olacak. En azından bize verilen ilk bilgi bu yönde. Ekranda da görüyorsunuz otelin önünde bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağı zaman zaman ekrana da geliyor. Ben biraz da hava çok soğuk gerçekten, daha sıcak bir yerde burada durdum. Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar'ı getiren özel uçak Sayın Hakan Fidan'la birlikte yaklaşık yarım saat önce Cenevre Havalimanı'na indi ve oradan buraya şu anda yolda ve geliyor heyet. Programdan kısa bir şekilde ben bahsetmek istiyorum sizlere. Bu akşam Birleşmiş Milletler'le birlikte bir yemek olacak ve bu yemeğe katılacak Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar. Bu yemeğin dönüşünde 19.30'da Cenevre saati 19.30'da bu
We are live.
Il faut vous décaler, s'il vous plaît.
Biraz daha geri.
Laisse aller un petit peu.
Soğuk soğuk.
Veuillez me suivre à la hauteur de la Mercedes à peu près.
Soğuk soğuk. Soğuk. Aman aman.
Un petit peu.
It's enough, I think.
Encore un petit peu. Allez-y, s'il vous plaît. Encore un petit peu. Encore, encore, encore un petit mètre. Allez, on va venir jusque là. Venez jusque là. OK. Ici, s'il vous plaît.
Evet, araba geldi.
Ok, merci.
Doğrudur. Evet. Soğuğun için hatta bizi İşte inanılmaz derecede soğuk. Oraya sığınmıştık aslında resmen. Dediğim gibi az sonra Sayın Ersin Tatar'ı ve Sayın Hakan Fidan'ı getiren uçak Cenevre'ye ulaştı. Havaalanından buraya yaklaşık 20-25 dakikalık bir süre var ve 3-4 dakika içerisinde Sayın Ersin Tatar ve Sayın Hakan Fidan'ın burada olması bekleniyor. Bir konvoyla gelecekleri için, polis konvoyuyla gelecekleri için, polis gözetimiyle gelecekleri için hızlı bir şekilde buraya ulaşmalarını bekliyoruz. Bu akşam bir yemek var değerli dostlar. Bu yemekten ben programdan size kısaca bahsedeyim. Programdan kısaca bahsetmem gerekiyor. Bu akşam Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin düzenlediği akşam yemeği müzakerecisi Güneş Onar'la birlikte katılacak Sayın Cumhurbaşkanı ve bu yemeğin dönüşünde de burada bulunan parti temsilcileriyle, biliyorsunuz Cumhuriyet Türk Partisi, Demokrat Parti, Ulusal Birlik Partisi, Başbakan, Genel Başkan düzeyinde burada. Dışişleri Bakanı Sayın Tahsin Ertuğruloğlu heyetiyle birlikte burada. Yani hem müsteşarı Dışişleri Bakanlığı'ndan bir heyet hem de Cenevre'de bulunan Kıbrıs temsilcisi burada. Tamamının katılacağı bir yemek olacak. Yemek sonrası burada bir briefing toplantısı olacak. O briefing toplantısı de basın alınmayacak. Onu belirtelim değerli dostlar. Yarın sabahki programdan da bahsetmem gerekiyor. Burası saati 8.45'te Birleşmiş Milletler'in kullandığı International Intercontinental Otel'e hareket edecek Sayın Cumhurbaşkanı Sayın Hakan Fidan'la birlikte. Yine orada önce heyetler arası görüşme olacak. Heyetler arası görüşmenin ardından da Birleşmiş Milletler binasına geçilecek Cenevre'deki saat 11.50'de. Orada aile fotoğrafı çekilecek. Daha sonra gayri resmi konferans burada BM Genel Sekreterinin açılış konuşması, Genel Sekreterin konuşmasının ardından Hristodulidis, akabinde Sayın Tatar'ın, Yunanistan Dışişleri Bakanı'nın, Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı'nın ve Birleşik Krallık Avrupa Bakanı'nın ve Avrupa Bakanı ve Kuzey Amerika'dan sorumlu Devlet Bakanı'nın konuşmaları olacak. Ardından da heyetler arası görüşmelere geçilecek. Her heyet 5 kişi olacak şekilde burada olacak. Türkiye Cumhuriyeti Avrupa Birliği Bakanı da değerli dostlar burada. Türkiye Cumhuriyeti Avrupa Birliği Bakanı da burada olacak. Sayın Hakan Fidan'la birlikte onu da belirtmiş olalım. Yakın tutayım.
Yok yok, yani gözüküyor. Evet. Değerli dostlar, burada dediğim gibi Birleşmiş Milletler'in yaratıcılığı son derece büyük önem taşıyor. Çünkü tarafların durmuş olduğu nokta, tarafların yapmış olduğu açıklamalar ortada. Rum tarafının sürece ilişkin beklentileri, Türk tarafının sürece ilişkin beklentileri ortada. Dolayısıyla böyle zamanlarda Birleşmiş Milletler'in yaratıcılığı aslında önem kazanıyor ve Birleşmiş Milletler'in burada nasıl bir açılımla ve nasıl bir yeni önerilerle sürece yenilik katacağı beklentilerimiz, meramız ve aynı zamanda beklentilerimiz arasında. Neden? Çünkü tarafların açıklamaları yeni bir müzakere sürecine olanak tanımıyor aslında. Yani tarafların açıklamalarına baktığımız zaman burada neden varız sorusunu sorabiliriz kendimize. Yani bu tür toplantılar aslında yakınlaşmalar öncesinde gerekli olan ve yakınlaşmaların hemen ardından yapılan toplantılar. Oysa Cenevre öncesinde hem Rum tarafı hem Türk tarafı yapmış olduğu açıklamalarda yeni bir müzakere sürecine olanak tanıyacak açıklamalar yapmamışlardı. Hatta taraflar arasında bir uçurum demiştik. Aslında bir uzay boşluğu var iki taraf arasında. Ancak bu tür toplantılar önemli. Sürecin kopmaması açısından önemli. Geldiler sanırım sevgili Berfu. Evet. Şu anda görüntülerimizi tamamen liderlerin gelişini. Belki burada duralım. Burada duralım. Şu anda öndeki araç. Evet.
Eh oh, allez là, oh, oh, oh. Attention là, on est là.
Evet, özel temsilci Sayın Günay, onları gördük. Sayın Cumhurbaşkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? Nasıl? Hava 6 dereceymiş.
Evet, bayağı soğuk. Canlı yayındayız.
Teşekkür ederim işte.
Kısa bir değerlendirme alabilirsek Sayın Başkan.
İşte süreç başlıyor işte. Siz de biliyorsunuz süreci. Bu akşam yemek, yarın toplantılar. Kısmet hakkımızı, hukukumuzu korumaya geldik. Söyleyeceklerimizi, hazırlığımızı yaptık. Dolayısıyla inşallah iyi olacak.
Bu da bir adım, bir süreç.
Devamı gelir mi bu sürecin? Böyle bir beklentiniz var mı?
Karşı tarafın şeyine bağlı tabii ki, hareketlerine bağlı. Biz uluslararası toplumu, Birleşmiş Milletleri, bu işbirliklerinde onları biraz cesaretlendirmeleri talep ediyoruz. Kıbrıs'ın gerçekleri var. Kıbrıs'ın gerçeklerini görmeden hiçbir yere varılmaz. Dolayısıyla biz neredeysek oradayız. O noktayı sürdürmeye geldik. İleriye, ileriye bakıyoruz. Geriye değil, ileriye.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Hoş geldiniz.
Evet sevgili bu gerçekleri anlatmaya geldik. Biz bu gerçekleri masada dillendirmeye geldik. Birleşmiş Milletler'den Rum tarafını cesaretlendirmesini ve bu yeni sürece hazır hale getirmesini isteyeceğiz dedi. Sayın Cumhurbaşkanı Ersin Tatar hazırlıklar geldiklerini söyledi. Bu bir süreç dedi. Ben bu sürecin devam edip etmeyeceğini, yani tamam burada 15-16 saatlik bir maraton var ve bu 15-16 saatlik maratonun ardından yeni bir süreç bizleri bekliyor mu esasında sormuş olduğum soru buydu. Sayın Cumhurbaşkanı buna hazır olduğunu, Birleşmiş Milletler'in Rum tarafını cesaretlendirmesi gerektiğini, Rum tarafının atacağı adımlarla birlikte bu sürecin başlayabileceğini söyledi Sayın Cumhurbaşkanı. Evet, şu anda buradan bizim sizlere aktaracağımız bunlar. Biz biraz sonra bu akşam toplantının yapılacağı Intercontinental Otel'in önüne geçeceğiz. Rum heyeti de orada olacak. Birleşmiş Milletler de orada olacak ve bu akşam bir aslında nezaket yemeği gibi, bu akşam yemekten bir sonuç beklemiyoruz. Bu yemeğin ardından görüşmeler, esasen görüşmeler, karşılıklı görüşmeler yarın yapılacak ve bu görüşmelerin ardından da bir uluslararası basının da katılacağı duyuru öyle yapıldı. Geniş kapsamlı bir basın toplantısı olacak Sayın Ersin Tatar'ın. Aslında o basın toplantısında bu sürecin tamamıyla ilgili daha geniş bir bilgi alma şansımız olacak. Soru sorma şansımız olacak. Şu anda buradan aktaracaklarımız sizlere. Dediğim gibi Intercontinental Otel'in önünde olacağız ve oradan bu akşam saatlerinden itibaren Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti saatine göre 20.30, Cenevre saati 19.30 oradaki süreç başlayacak ve biz yine ekranda olacağız değerli dostlar. Şimdilik hoşça kalın.
Dünya Oto Haber Kıbrıs Cenevre özel programını sundu.